İnanın biz her hafta Karabük'teyiz. Hafta sonları geliyoruz. Beldemizi, köylerimizi işte mümkün olduğu kadar ziyarete çalışıyoruz. Yortan pazarına da defalarca geldik. Bir vesileyle, düğün vesilesiyle ya da seçim vesilesiyle başka şeylerle mümkün olduğu kadar buradaki sorunları gidermeye çalışıyoruz. Şu var, hükümetin şu 5. senesi içerisinde ülkede yaptığı çok değerli hizmetler var. Siz bunları belki hissettiniz, belki edemediniz ama gerek sağlık yönünden, gerekse okullaşma yönünden, gerekse enflasyon yönünden ki bugün enflasyon 30 sene sonra tek haneli rakamlara düştü. Borsa şu son 2 yıldır 2005-2006 yılları içerisinde 40 bin seviyelerine ulaştı ortalama. Yani ülkede bir istikrar sağlandı. Bundan önceki durumları biliyorsunuz. Şunu da biliyoruz. Seçimin akabinde, 2002 seçimlerinin akabinde vatandaşımızda beklentiler çok yüksek. Bunu kabul etmek lazım. Ama tabii ki bu beklentilerin tamamını karşılamak hakikaten kolay bir iş değil. Ve bugün elektrikteki zamlanmama, tüp gazdaki cüzi artışlar diyelim. Çünkü görüp bakıyoruz ki fiyat artışları Türkiye'de korkunç derecede bir şey olmadı. Ne oldu? Belli miktarlarda oldu. Elbette ki asgari ücret şu anda düşük gelebiliyor ama SSK işçilerimizin, Bağkurluların emekli aylıkları belki biraz daha düşük ama ileriki günlerde inşallah bunlar da bir hal çaresi bulunacak. Dolayısıyla Türkiye'de çok şey yapıldı arkadaşlar. Hakikaten şöyle baktığımız zaman yapılan işlere sayılamayacak kadar korkunç derecede işler yapıldı. Bunu hepimiz görüyoruz. Yani gerek basında gerek televizyonlarımızda bunları görüyoruz. Az önce de ifade ettim, beklenti çok yüksek. Bu beklentiyi karşılama noktasında Türkiye kaynaklarını ki bugün hakikaten Türkiye'deki gelir gayri safi milli hasıla iki katına çıktı. Geçenlerde bugün Halk Bankası ile ilgili incelemede bakıyoruz, görüyoruz ki hakikaten korkunç derecede bir artış olmuş. Gerek kredilendirmelerde, gerekse diğer İşlerle ilgili olsun. Bütün bankalarımız böyle. Yani ben o KİT komisyonunda olduğum için Halk Bankası'nın o yönden söylüyorum. Şu 5 yıl, 5. yılımıza girdik. Bu süre içerisinde batan bir banka olmamış. Hakikaten hepsi gelirini artırmış. Bu yönde de bir iyileşme var. Yani sayılamayacak derecede Türkiye'de yerinde kalan bir şey yok. Hep artarak devam ediyor. Ha, şunu yine ifade ediyorum. Elbette ki vatandaşın tam refah düzeyinde bir gelişme elbette ki olması mümkün değil. Bunu kabul etmek lazım. Ama geriye giden de hiçbir şey yok. Hepsi ileriye gitmiştir. İleriki günlerde bunlar çok daha fazla artarak vatandaşın gelir düzeyi, gelir seviyesi bu noktada da artacaktır. Bugünlerde bir teşvik yasası yine gündemde. Meclisimizde, işte vekillerimizle biz bu konuda başbakanımızla da görüştük. Aldırabilirsek bu kapsamda, bu teşvik yasasında gerek organize sanayimiz olur, gerek Karabük'ümüzün il kapsamında bir konu olur. Ama bu konuda da bir çaba sarf ediyoruz şu anda. Üniversite meselesi hakikaten üniversite bir il, bir ülke için bacasız bir fabrikadır. Bunu kabul etmek lazım. Bu konuyla ilgili de inşallah seçimden önce belki Cumhurbaşkanlığı seçiminin akabinde Karabük'te bir üniversite kurulacaktır. Bundan emin olunuz. İşsizlik hepimizin problemi. Yani değerli kardeşlerim, bugün eğri oturup doğru konuşmak lazım. 4 senedir bu hükümet, bizler asla popülist politika yapmıyoruz. Sizin çocuğunuzu işe aldırırız, şunu yaparız, bu böyle bir söz veremiyoruz. Çünkü seçimlerin başında da aynı şeyleri ifade ettik. Ülkede ülke kalkınması, beldemizin kalkınması çevrede ya da bu bölgede ya da çevrede bu tesislerin, özel sektör yatırımlarının gelişmesine bağlı. Biz bunu bildiğimiz için teşvik yasasını çok önemsiyoruz. Bu konuyla ilgili de çok büyük mücadele, çaba verdik. Olmadı ama bundan sonra inşallah olacaktır. Şimdi hepimizin çoluğu çocuğu işsiz. Ben şeye de demin muhtarımızın birine sordum. Yani buralardaki nüfus itibariyle elbette göç vardır buralarda ama bir önceki nüfusa göre şu andaki yeni tespit edilen bir takım verilere göre nüfusta da fazla bir azalma olmadığını görüyorum buralarda. Bu iyi bir şey. Ama Hakikaten işsizlik noktasında bir sıkıntı var ülkede. Bu dünyada var yani. Amerika'sında, Avrupa ülkelerinde işsizlik oranları hakikaten var yani. Ama bizim yapacağımız işleri bu noktayı nazardan da elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz. Bir defa devlet, biz şimdi elbette doğrudur, köy hizmetlerine, ormana, MTA'ya, karayollarına işçi alamıyoruz. Niye alamıyoruz? İşte Başbakanımız her zaman söylüyor. Popülist politika yapmıyoruz. Aldığımız zaman zaten zarar eden kuruluşlar buralar. Zarar ettiği zaman neticede bizim geçmişte bunu yaptılar. Emanet dediler, işçi soktular. Oraya verdiler, buraya verdiler. Netice ne oldu? İşte neticeleri bugün bu halka döndü zarar. Bunu yapmıyoruz. Biz daha planlı programlı, ileriye dönük istihdam noktasında bir bu hükümeti çalışma yapıyoruz. İşte devlete işçi alım, memur alımı noktayı nazarında KPSS dediğimiz kamu personeli sınavını yapıyor. Bu da adil bir şekilde yapıyor. Dolayısıyla biraz sabretmemiz lazım. Onun için bizleri burada karşıladığınız bu tatil gününde bir de cenazemiz var bizim. Karabük'e gitmemiz gerekiyor. Hepinize teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben de birkaç cümle söyleyeyim. Ben de müsaadenizle birkaç cümleyle sizlere hitap etmek istiyorum. Değerli dostlarım, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu güzel pazar gününde geldik. Yortan Pazarı, yani bunu her yerde söylüyorum ama burada da yeniden söyleme ihtiyacındayım. Bize daima çok büyük bir sevgiyle, saygıyla yaklaştı, kucakladı bizi. Seçimde ben burada yaptığımız konuşmada, belediye seçiminde nasıl bir kalabalık olduğunu, nasıl bir ilgi ve teveccüh olduğunu unutmuş değilim, unutamıyorum hiçbir zamanda. Zaman zaman da Yılmaz Başkanımıza, Hasan Başkanımıza bunu ifade ediyorum. Ve bugün de bakıyorum ki yine bize gösterdiğiniz alaka hakikaten bizleri son derece duygulandırıyor. Şimdi değerli dostlarım, Ali Bey'in konuşmasından sonra şunu ifade etmek istiyorum ki, hükümet icraatları pek mahallinde, yerel, taşrada çok fazla hissedilmiyor olabilir. Yani bugünden yarına çok birdenbire hayatınızda bir değişiklik görmüyor falan olabilirsiniz. Bunu kabul ediyorum. Ama Bitmiş dibe vurmuş bir Türkiye'de, adam başı geliri 2000 dolara kadar düşmüş yıllık bir Türkiye'de, çöplüklerden biber domates toplanan bir Türkiye'den işte bugün kafasını kaldırmış ve ileriye istikbale hakikaten umutla bakan bir Türkiye'yi meydana getirdik. Ve ülke artık yürümeye koşmaya başladı. Biz böyle ifade ediyoruz bu işi. Türkiye kabuğunu kırdı. Yortan pazarında bu ne kadar hissediliyor? Efendim ben cebimde cüzdanımda bu işi ne kadar hissediyorum diye sorabilirsiniz ama biz elbette sizlere olduğu gibi sizlerin çocuklarına ve torunlarına bir Türkiye hazırlamanın peşindeyiz. Samimiyetle söylüyorum. Bir defa her şeyi samimi ve içten konuşmak lazım gelirse Türkiye'de evet yara açık ama yama küçük. Şartlar, sıkıntılar büyük ve bu şartlar altında da çok önemli gelişmeler sağlandı. Bunları bir bir anlatmama gerek yok. Bana göre siz hepiniz bizden çok